Herkese merhaba değerli dostlar. Sedat Peker Korkmaz Karaca'ya hediye ettiği tesbihi ifşa etti. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Korkmaz Karaca ile ilgili bir paylaşım daha yaparak gözaltına alınması için Süleyman Soylu'ya çağrıda bulundu. Peker, lütfen bu arkadaşa mesaj yazıp tesbihimi geri istediğimi söyler misiniz? Sedat Peker, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikalar Kurulu üyesi ve AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Korkmaz Karaca ile ilgili flaş açıklamalarda bulundu. Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisinin dağıttığı tesbihlerden alan kişileri gözaltına aldırdığını iddia ederek Korkmaz Karaca'da da tesbihi olduğunu söyledi. İşte Sedat Peker'in o açıklamaları. kırk yaşından küçük kardeşlerim, Korkmaz Karaca denen bu şahsa tesbihimi hediye ettiğim o tarihlerde bu kişinin muhabbet tellallığı yani P K olduğunu bilmiyordum. Lütfen bu arkadaşa mesaj yazıp tesbihimi geri istediğimi söyler misiniz?